Herkese merhaba, hoş geldiniz. Kendi toplamış olduğumuz eriklerden erik kompostosu ve erik suyu hazırlayacağız. Genişçe bir tencereye 1 kilo eriğimi alıyorum. Üzerine 1 litre içme suyu ekleyeceğim. Su ilavesini de yaptıktan sonra yarım su bardağı toz şeker. Şeker miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Benim için yarım su bardağı yeterli oldu. Böyle biraz karıştırarak tenceremi ocağa alıyorum. Ocağa alarak kaynamaya başlamasını bekledim. Kaynamaya başladığında sadece 2 dakika kaynatıyoruz. Böyle bir kez karıştırarak 2 dakika kaynatalım. Çok uzun süre kaynatmayın ki erikleriniz erimesin. 2 dakikanın sonunda ocağı kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Soğuduğunda dilerseniz böyle taneli olacak şekilde erik kompostosu olarak, dilerseniz de tamamını süzgeçten geçirerek erik suyu olarak tüketebilirsiniz. Her iki türlü de gerçekten çok lezzetli. Özellikle böyle sıcak yaz günlerinde serin serin tüketebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.